Merhaba gençler. Matematik Çalışma Kağıdı 5. Kenarortay ödevinin sorularıyla beraberiz yine. İlk soruya bakalım. Birinci sorumuz bu. Aşağıdaki şekilde G noktası ABC üçgenin ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi olduğuna göre kenarortayların kesişim noktası. Yani buradaki AE bir kenarortay. CD'de bir kenarortay. Şunları ikiye böldüğünü varsayalım. Tamam. Diklik olarak verilmiş. Tamam. AB 8 kök 13. GE 6 birim. Şurayı da 6 vermiş. AGC üçgenin çevresi. Yani bu parçaları bulup toplayacağız. Şurayı bulduk AG'yi. Çünkü kenarortay ağırlık merkezi ilişkisi neydi? Kenarortayı iki parçaya böler ağırlık merkezi. Biri bir katken diğeri iki kat. O halde burası 6 ise burası 12. AG'yi bulduk. Şimdi gelelim şurayı da bulduk. 4 kök 13 olacak burası. Niye? Çünkü AB 8 kök 13'tü. 4 kök 13. Şimdi burada DG'yi Pisagor'dan bulmamız lazım. Bu da çok acayip bir sayıymış. Ne bu? 4 kök 13. 16 çarpı 13. 16 çarpı 13 işte 208 mi? 208. 208'den 144'ü çıkarırsak herhalde tam bir sayı çıkıyor galiba. Ayarlamışlar. 64 mü? 50. Evet, 64. 64 yani DG'nin karesi. O halde DG 8 diyebiliriz. Evet, yine bir kenarortay ve ağırlık merkezi ilişkisi var. Bu 8 ise burası 16. Bu 12, 16, 20. 3, 4, 5'in 4 katı olan üçgen. 3'ün 4 katı, 4'ün 4 katı. Bu da 5'in 4 katı olacak o zaman. Artık çevresini bulduk. 20, 16, 12'yi toplarsak 38, 48, 48 diyebiliriz çevreye. 6, 28, evet 48 santimetre miymiş birim.